Günaydın. Hisarönü Körfezi'ne çıkmadan önce arada bir körfez daha var. Buranın adı Yeşilova Körfezi. Biz önce burayı bir durak yaptık. Şu anda Üçtaşlar dediğimiz yerdeyiz. Burada tam denizin ortasında üç tane büyük kaya var. O yüzden bu isim verilmiş. Genelde sabah erken saatlerde gelip öğlene kadar burada duruluyor. Bizimle birlikte guletler de aynı şeyi yapıyor. Yüzme molası verilen bir yer ama denizi çok güzel. Aşağıda bir soğuk su akıntısı var. Bu sebeple su çok berrak. Tam taşları gördüğünüz yer çok sığ. Bir iki üç metre civarında. Onun, ondan sonra çok derin bir yarık giriyor ve neredeyse elli metreye kadar iniyor bu yarık birdenbire. O yüzden çok değişik, şnorkelle dalması çok zevkli oluyor. Biz burada bir mola verdik. Buradan sonraki planımız da yelken yaparak Hisarönü Körfezi'ne çıkmak. Biraz öğleden sonrayı bekliyoruz. Genelde buralarda öğleden sonra rüzgar çıkıyor. Tam yelken havası olacak diye planlıyoruz. Buranın keyfini çıkarıyoruz şu anda. Yaklaşık iki saattir falan yelken yapıyoruz. Yeşilova Körfezi'nden Hisarönü Körfezi'ne geldik. Bu kadar yavaş gelmemizin sebebi Orsa gelmemizdi. Rüzgar bizim kolayımıza değildi pek fazla ama hava güzel. Başladığımızda on beş knotlardaydı. Şu anda bir yirmi knotlara falan çıktı. Ama full arma Orsa seyrinde, biraz darapas seyrinde devam ediyoruz. Artık Hisarönü Körfezi'ne giriş yapıyoruz. Arkamızda oğlan boğulduyu bıraktık. Gelirken de bir sürü tekneyle karşılaştık. Hava güzel olduğu için herkes yelken yapmaya çıkmış.
Şartlar çok yerinde. İlk defa yelken yapanlara soruyorum şimdi. Keyifler yerinde mi?
Evet, çok keyif aldık. Teşekkürler.
Hermes'e bakın. <laughs> Uyuyor. Bayağı keyfi yerinde. Nuray teyze nasılsın?
Ay çok mutluyum.
Herkese önerir misin?
Herkese öneririm. Heyecan, adrenalin biraz. Yelken olunca adrenalin gerekiyor <laughs> oluyorsunuz. Çok çok güzel. Ayrıcalık getiriyor yelken.
Farklı, değil mi?
Farklılık getiriyor, evet.
Tedirgin olmadınız ama.
Ay kesinlikle. Motor daha durağan, daha alışılmış bir gidişat. Ama yelken farklı. Size farklı
Farklı bir seyir.
Annem yetmiş beş yaşında.
yelken.
Annem yetmiş beş yaşında. Vallahi yelkende bizden daha dirençli yani.
Evet. <laughs> Hisarönü Körfezi'ne girmiş bulunuyoruz şu anda.
Neden?
Rüzgarın e, hızı aslında aynı ama tam döndüğümüzde geniş apaza doğru hissiyatı tamamen farklı oluyor. Bir rahatlıyor, tekne bayılmıyor, düzleşmeye başlıyor. Ve bu kadar tarif edebiliyorum size <laughs> uzaktan. Hisarönü Körfezi'ne girince ilk durağımız Dirsekbükü Koyu oldu. Burada kendimize yine kıçtan kara yaptık. Çok güzel bir yer bulduk. Fakat şu anda ani sağanaklar geliyor sürekli. Sağanak olmadığında hava çok güzel. Bir anda yirmi knot, yirmi beş knot civarında yandan bordadan vuran bir sağanak oluyor. O yüzden çok konforlu değil geliyor. Gördüğünüz gibi sağanaklar vuruyor. Akşam yatacak ama hava. Şu an drone kaldırmak için de uygun değil. Güzel görüntüler almak için de uygun değil ama yaşananı göstermek istedim. Yarın e, rüzgar dinince bu koyun üstten görünüşünü size göstereceğim. Nereye demir atabilirsiniz, nerede alargada durabilirsiniz. Hepsini çekeceğim.
Bu akşam menüde ne var Pınar abla?
Fajita var. Lavaşımız yok ama yanına domatesli erişte yapmayı planlıyoruz.
Ev yapımı.
Ev yapımı tabii ki annem yaptı hepsini. Ondan sonra yanına yoğurtlu havucumuz var. Azıcık deniz börülcemiz var. Azıcık yoğurtlu patlıcanımız var. Belki kırmızı biber, şöyle ekşili sarımsaklı da yaparız.
Daha ne olsun?
Daha ne olsun. Afiyet olsun.
<laughs> Sağanaklar bitmiyordu. Bir tane daha geliyor. Gel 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 gel.
Efsane güzel renkleri. <laughs>
Börülce.
Börülce.
Börülce sos oluyor.
Bak böyle limon sosu getirdik hazır.
Ha.
Limon suyu. İster limonata yap.
Pratik.
İster sosa kullan.
Bu mutfağın şu an böyle durduğuna bakmayın. beş dakika sonra hiçbir şey yaşanmamış gibi oluyor. <laughs>
İnşallah.
Yemeğe az kaldı. Güzel kokular geliyor.
Canım var.
Bunu da konserve getirdiniz değil mi?
Onu da hazır kavurdum. Hatta süzme yoğurdu da evde yapıp süzdük. O da hazır.
Ha, burada sadece yoğurtla ikisi birleşti.
Sadece yoğurtla ikisi birleşti.
Bu da konserve geldi. Bu da.
Ev yapımı ama yani.
Ha, konserve derken evde yapılmış.
Bir tek konserve, bir tek şu patlıcanı aldık.
Evde yapılmış, evde konservelenmiş.
Evet.
Burada sadece bugün bu pişiyor. Onun dışında
Et de hazır pişirilmişti.
ha, ısıtıyorsunuz şu anda.
Sadece eti ısıtılıyor. Yani biberini, soğanını, sarımsağını, baharatını etle birleştirdim.
Siz doğuştan tekneciymişsiniz.
Tek yaptığımız bugün o.
<laughs> Haberimiz yokmuş. Yani toplam mesela bir öğün için mutfakta yirmi dakika falan geçiyor maksimum, değil mi?
Evet evet, toplamasıyla birlikte belki en fazla yarım saat. Yani sıcak oluyor sonuçta teknenin için. Hepimizin rahatı için en güzeli.
Pratiklik. Böyle soslar falan hepsi hazırdı yani. Evde yapılmış, konservelenmiş.
Evet, menemen hazır, sos, konserve yaptık getirdik.
Domates, soğan. Soğan var mı?
Domatesi bile, yok soğanı yapmadım, domatesi mesela kavurdum getirdim. Bir gün neye koyduk? Buna koyduk. Bir gün kısıra koyduk.
Kısıra koydum galiba.
Hazır. Pratik oldu yani.
Evet. Çok güzel görünüyor yemek. Rengarenk.
Güzel tabaklarımız var.
<laughs> Vay. Eline sağlık Pınar abla.
Afiyet olsun.
Merhaba herkese, günaydın. Bu sabah Dirsekbükü'nde uyandık. Dün geldiğimizde burası biraz rüzgarlıydı. O yüzden çok fazla çekmek istemedim. Tanıtımını bugün yapmak istedim. Drone kaldırmaya çok uygun değildi dediğim gibi. Birazdan drone kaldırıp arkadan size koyu anlatacağım. Burası Hisarönü'ne girdiğiniz zaman ilk karşınıza çıkacak koylardan bir tanesi. Çok güzel yanları var ama bunlardan bence bir denizci için en önemlisi her havaya kapalı olması. İçeri doğru böyle bir yarım mil giriyor, sonra bir daha bir yarım mil giriyor. O yüzden dışarıda böyle kırk elli knot esse bile içerisi gayet güvenli oluyor. Hatta eğer Alarga'da kalmak istemezseniz koyun dibinde Dirsekbükü restoran var. Orada tonozlar var. Onlara da bağlanabilirsiniz. Ben bugün restoran kısmını anlatmayacağım. Koy kısmını anlatacağım. Önümüzdeki haftalarda zaten restorana da yanaşacağız. Onu da bahsedeceğim. Dirsekbükü benim Hisarönü'ndeki favori koylarımdan birisi. Bence en güzel deniz burada. Hem her zaman tertemiz oluyor hem de kıçtan kara yaptığınızda arkası havuz gibi turkuaz renginde masmavi oluyor. Burada e, kuzeybatı, güneydoğu yönünde her iki tarafta da, yani girdiğinizde sancak tarafı, iskele tarafa kıçtan kara yapmak için uygun. Kayalar zaten çok fazla, bağlayacak yer sıkıntısı çekmezsiniz. E, çok fazla baba görmedim ama kayalar bağlamak için uygun oluyor genelde. Eğer kıçtan kara yapmak istemezseniz burada Alarga'da kalmak için de gayet uygun bir sığlık var. Orada beş ila on metre arasında demir atıp güvenli bir şekilde kalabilirsiniz. Zemini de uygun. Şimdi babam bir ekleme yaptı. Eğer dışarıda kuzeybatılı bir rüzgar esiyorsa bu rüzgar içeride güneydeki tepelere çarpıp koyun içine sağanaklar yapıyor. Ama zaten buralarda çoğu yerde olduğu gibi gün batımından sonra hava kalıyor. Gece çok rahat ediyorsunuz eğer ekstrem bir durum yoksa. Ama bu sağanağa sebep oluyor buradaki tepeler. Bu kadar bilgi yeterli sanırım. Biraz etrafı göstereyim size. Bu son koyumuz olacak. Biz turlarımıza devam ediyoruz. Ama iki ay boyunca burada olduğumuz için ben size buradaki her deliği anlatmaya çalışacağım. Keyifli seyirler şimdiden.
Günaydın. Biz yeni bir güne uyandık ve Dirsekbükü'nden ayrıldık bu sabah. Hisarönü Körfezi'nin içine doğru devam ediyoruz seyrimize. Daha burada görecek çok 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 fazla koy var. Anlatacak çok yer var. Biz tatilimize devam ediyoruz ama videoyu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Hisarönü koy... Bir dakika baba. Başka ne diyecektim bu koy hakkında ya? Bu koy hakkında başka ne var bilgi? Dışarıda kuzeyli bir rüzgar esiyorsa, kuzeybatılı bir rüzgar esiyorsa telefonum çalıyor.